Evet arkadaşlar, üç Öğün Bir Yemek kanalından hepinize merhabalar. Gene buz gibi bir havada e, Adana lezzetlerini tatmaya geldik. Neredeyiz? Kadıköy Koşu yolundayız. Hasan Usta Kebap'a geldik. Şimdi burada içeri geçeceğiz. E, içerisi de çok güzel bir e, Adana ambiyansı var diyelim. Cadde isimleri, sokak, sokak isimleri falan var. Şimdi içeri bir geçelim. Orada lezzetlere başlayalım. Şimdi arkadaşlar, e, sizler büyükler yukarıda rahat rahat yemeklerini yerken Hasan Usta Kebap'ta şöyle bir uygulama da var. Bakın burada güzel bir e, çocuk oyun alanı var. Çocuklar burada içeriye giriyorlar. E, gönüllerince oynuyorlar güvenli bir şekilde. Siz orada yukarıda rahat rahat yemeklerinizi yiyorsunuz. Çocuklar burada güvende, kafalarına göre oyun oynuyorlar. Biz de içeri geçelim mi? Hadi geçelim bakalım. Merhaba.
Merhaba.
Oynayabilir miyim ben de? Öyle işte burada. Şöyle. Hadi çocuklar hep beraber top alın, havaya top atalım. Hadi. Hep beraber. Bak kamera çekiyor ama bakın.
Siz YouTuber mısınız?
Evet.
Ben
Üç öğün bir yemek. Buraya yemek yemeye geldim. Gelmişken sizi de göreyim istedim.
YouTuber.
Olur mu?
YouTuber.
Evet.
YouTuber. Aa, YouTuber.
Bak çekiyorlar işte.
YouTuber'ım ne olur?
Hadi hepimiz hepimiz elimize top alıyoruz. Ben üç deyince şöyle çok alın ama bak böyle çok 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 hadi. İlk defa mı görüyorsun? Hadi. Bir, iki, üç. Bravo. Size iyi eğlenceler. Ben yemek yemeye gidiyorum. Üç öğün bir yemek.
Üç öğün bir yemek.
Evet, takip eder misin?
Orada takip ederim.
Tamam o zaman anlaştık çak.
Bir şey diyeceğim. Takip ederim ve zilleri çalarım.
Tamam.
Açarım ama açamıyorum.
Niye?
Çünkü e, oradan YouTube hesabına girmiyorum. Giremiyorum.
Eyvah eyvah. O zaman yeni hesap aç, takip et. Bak çok güzel yemekler geliyor. Tamam. O zaman artık tamam, izle o zaman sadece.
Sadece izleyebiliyorum.
Üç öğün bir yemek. Tamam. Anlaştık o zaman. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay. Bay bay.
Üç,
Üç öğün bir yemek.
Hadi ya bakalım.
Aa bak var işte, bak hemen bak burada.
Üç, üç öğün bir yemek.
Ben bulayım sana, dur.
Üç öğün. Üç öğün.
Kameraman bak. Bak hemen bak görüyorsun, minik ayranlarımız burada.
Sinyal yok. E, şey.
Bakın bu benim. Tamam mı? Bu kimin telefonu?
Siz YouTuber mısınız?
Senin mi? Evet. Tamam bak. Bak burada bir sürü videolar var, izlersiniz, tamam mı? Hadi şimdi bak bir de oraya el sallayın hep beraber.
Görüşürüz.
Şimdi yarın, yarın.
Evet arkadaşlar, önce e, mezelerimiz geliyor. Böyle yeşillikler, e, salatamız, ezmemiz. Böyle gene yeşilliğimiz var. Soğan salatamız, soğan piyazımız. Adana'da öyle derler. Şimdi e, siparişimizi de verdik. E, bir Adana lahmacun, e, yarım porsiyon ciğer. Onlar gelecek. Siparişimiz de bu şekilde ve şöyle bir Adana şalgamı, şalgamı var. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar siparişimiz geldi.
Ciğer.
Ciğer buraya. Yani hepsi buraya aslında. Şöyle ciğer. Böyle ortaya alalım. Şimdi siparişlerimiz bu şekilde. Ciğer, sonra da lahmacun gelecek. Adana kebabımız bu zırh kebabı. Zırhta çekiliyor ve lahmacunumuz da şöyle geldi işte. Adana lahmacunu. Şöyle bakın. Şu şekilde. Şöyle çıtır çıtır. Dumanı üstünde. Şimdi burada vakit kaybetmeden kolları sıvayalım. Şimdi önce şu ciğerle başlamak istiyorum. Şimdi ben bunları gördüğüm zaman biliyorsunuz benim elim ayağım titriyor.
Çatal bıçağı bırak. Öyle yenmez.
Heh, tamam. İşte ustası geldi, anlatıyor şimdi. Hadi bakalım.
Ciğer al abicim, ekmeğin arasına koy.
Aldık şöyle.
Soğanı
Ya Adana'da böyle yedik de burada işte millet yadırgamasın diye.
abi limonu al şimdi.
Öyle.
Sık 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 sık.
Oh.
Allah Allah.
Şimdi bunu şöyle bir deniyoruz bakalım.
Şimdi İstanbul'da çok fazla böyle Adana kebabını, ciğerini, Adana usulü lahmacunu iyi yapabilen çok fazla bir yer yok biliyorsunuz. Her videoda da söylüyorum bunu. Yani gittiğim yerlerde. Bu ya gerçekten şimdi sizi Adana'ya aldı götürdü. Adana'dasınız. Şimdi asıl olay bir de burada bir şey daha var. Şöyle bak şuna. Şunu önce ben bir ekmeksiz. Ekmeksiz şöyle bak şu şekilde. Şimdi Adana'da geziyoruz. Adana'da geziyoruz. Hiç İstanbul'dasınız diye düşünmeyin. Adana'dasınız. Bunu, bunu yedim mi Adana'dasın. Yani bu, bu da bir efsane. Ciğer, Adana ve lahmacuna geliyor sıra. Şimdi lahmacunumuzu da alıyoruz. Aslında bunun içine Adana da koyuyorlar ama ben şöyle az bir soğan koyacağım buna. Böyle. Fazla değil. Biraz da limon. Bak çıtır çıtır. Çıtır çıtır bak. Şöyle. Bir tane. İncecik hamuru çıtır çıtır ve içi lezzeti harika bir şey. Yani vallahi ben dediğim gibi İstanbul'da böyle güzel lezzetleri bulmak zor ama işte Hasan Usta bu işi yapıyor. Ee, ciğeri olsun, Adana'sı olsun, lahmacunu olsun. Bir tane daha şöyle ısırıyorum. Sonra bunları yemeye ben devam edeceğim. Bir de şalgamdan. Olay budur. Bunları gömmeye devam ediyorum. Sonra tekrar görüşürüz. Şimdi bir de şöyle bir Adana'dan gene bir tane daha yiyelim. Şöyle az bir parça alalım. Şöyle soğandan.
Bir de şu biberden de birazcık şöyle bir şöyle az bir parça. Şöyle. Şöyle. Ve şöyle bir de limon. Şimdi bu limon olayını herkes farklı yorumluyor. Limon sıkılır, limon sıkılmaz. Vallahi hoşunuza nasıl gidiyorsa öyle yiyin. Benim hoşuma her türlü gidiyor. Bir de bunu limonlu deneyeyim diye sıktım limonu da. Şöyle. Bir tane daha yiyeyim mi? Şimdi diğer mezelerden de tadarak sofrayı bitireceğiz. Şöyle. Son kez bir tane daha. Bir de şalgam. İşte bu. Bu kadar. Hasan Usta. Bu işin İstanbul'daki tek adres.
Çaylar geldi.
Evet arkadaşlar, şimdi yiyorsunuz, içiyorsunuz. Şöyle bir çay geliyor. Böyle.
Adana çayı.
Adana çayı.
Adana çayı.
Gerçek Adana çayı. Böyle bu burada usul usul kaynıyor. Böyle bittikçe doldur. İç, bittikçe doldur. Öyle şimdi şöyle alalım bakalım. Biraz demli olsun değil mi? Böyle koyuyorsunuz. Şekere hayır. Şöyle. Burada keyfinizi yapıyorsunuz. Bu şekilde. Rahat rahat. Aile ortamı. Rahatsınız. Çayınız yanınızda. Böyle devam. Evet arkadaşlar, şimdi Hasan Usta Kebap'ta böyle bir bölüm var. Bu bölümde de toplu iş yemekleri olsun, yemek, e, nişan, düğün gibi organizasyonların yemekleri de burada yapılıyor. Burası da böyle bir yer. Bu şekilde aşağıda zaten çocuk alanı da gördünüz. Böyle buraları da bu şekilde gösterelim istedik.
Şimdi arkadaşlar burada şöyle de bir şey var. E, buranın özelliklerinden biri. Şimdi yağmur suyunu e, bir yerde depoluyorlar. Bunları işte gördüğünüz gibi e, tuvalet şifonlarında, çiçek sulamada, bahçe temizliğinde, araba yıkamalarda falan kullanılıyor. Bu şekilde güzel de bir doğaya e, katkısı var Hasan Usta Kebap'ın. Burası da böyle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. E, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.